Evet arkadaşlar, ben ünlü meşhur boyozcu Yanıyolar. Bugün Nurullah kardeşimizin yanındayız. Benim bel fıtığım var. Bunu hemen hemen kimse bilmiyor. Zaten daha önce söylemedim. Bel fıtığım var, ağrılarım var. Nurullah kardeşim bir gün geldi, boyozumuzu yedi. Abi dedi, ben dedi fizyoterapistim. Gel dedi, senin ağrılarına son vereyim. Bak dedim gelirim. Ağrım var, fıtık var. Abi dedi gel. Biraz boyunda da ağrı var dedim Nurullah dedim. Abi dedi gel. Başka bir şey demedi. Bakalım nasıl olacak. Damarlarım açıldı ya. Böyle bir şey olamaz.
Rahatladık kendini. Esnetiyorlar abi. Kütletiyorlar abi.
Başka bir dünyaya gidiyorlar. <laughs>
Gidiyorlar abi.
Yanıyorlar.
Nasıl hissediyorlar abi?
Abi vallahi böyle bir şey olamaz. Bundan sonra Nurullah benim en yakın arkadaşım. Haftada bir geliyorlar, yanıyorlar, kütletiyorlar, gidiyorlar.
Kütletiyorlar abi.
Ben senin yanına gelsem bile sürekli hani hiçbir sorunum kalmaz herhalde.
İnşallah abi, Allah'ın izniyle. Çünkü hani bütün omurgaların açılıyor, otomatik olarak rahatlıyorsun.
Damarlarım açıldı ya. Böyle bir şey olamaz.
Kütletiyorlar abi. Biz de böyle.
<laughs> Seviyorlar.
<laughs> Eyvallah abi.